Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sıva üstü led panel tanıtımı yapmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Şöyle 18 watt enerji sarfiyatı yaparak bol ışık veren bir led panelimiz var. Şöyle bir içerisinden çıkan aparat var. Tavana tutturuyoruz bunu. Yan tarafında bir ve iki tane vida deliği var. İçerisinde led panelin montaj ve kullanma kılavuzu var. Şöyle iki tane ufak dubel ve vida çıkıyor. Bir de yan vidaları çıkıyor içerisinden. Yine 18 watt led trafosu var. Giriş 220 volt alternatif akım olarak giriyor. Çıkışı da DC 24-68 volt arasında voltaj ayarı yapıyor. Ve 18 watt değerinde çıkış gücü var maksimum. LED panelimiz bu şekilde gayet şık. Ön panel çok güzel. Sıva üstü modeli. Yani şu sıvı altı, yani alçıpan veya taş yünü tavanlar için tasarlanmış. Sıvı üstüne montajını yaptığımızda çok şık bir şekilde duruyor. Şöyle bir ürünü test edelim. Daha sonra montajını yapmaya çıkalım. Çok güzel. Gayet şık. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde ve kendinden sıva üstü. Bir de plastik kasa sayesinde led spotları sıva üstü yapabiliyoruz. Onu da gösterelim. Şöyle bir tane plastik kasamız var. İki vidayla yine bunu tavana tutturuyoruz. Elinizde sıvı altı led panel varsa eğer bunu bu şekilde sıva üstü led panele dönüştürebiliyoruz. Yani şu görüntüdense şu görüntü daha hoş duruyor bence. Kibar duruyor ve zarif duruyor. İkisi de 18 watt enerji sarfiyatı yaparak güzel ışık veriyor ikisi de. Renk seçenekleri mevcut. Bir de sarısına bakalım. Bu modelde biraz farklı bir model görmüş olduğunuz gibi. Bunun ışığına bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz be?
Sana ne be ya <laughs> dervişim. Ne haber?
İyi iyi.
Evet arkadaşlar, bu da tam sarı 3200 Kelvin. Az önce göstermiş olduğum 6500 Kelvin tam beyazlı. Bu da sarı. Renk seçenekleri var. Yuvarlak olarak var, kare olarak var. Modellerde seçenek çok. Bu da kare modeli. Yine aynı şekilde. Spotu kare modeli. Artık görseli hangisinin hoşuna giderse müşteri onu tercih ediyor. Biz de gidip uygulamasını yapıyoruz yerinde, montajını yapıyoruz, teslim ediyoruz. Evet arkadaşlar, ürünleri gösterdik. Ufaktan da anlatmaya çalıştım. Şimdi dairede montajına gidelim ve montajı nasıl yapıyor bunu göstermeye çalışacağım. Önce adaptörünü sökelim. Dursun. Şu demir kasnağı öncelikle tavana tutturalım. 2 dübel 2 vidayla. Önce tavana tutup işaretleyelim. Hemen satalım araya.
Basalım. Evet, gayet şık ve dekoratif duruyor. Işığı da gayet güzel. Kullanışlı. Sıva üstü led panelimizin de montajı bu şekildeydi. Yandığı zaman hem şık duruyor hem de dekoratif duruyor arkadaşlar.